Hey Şef, YouTube kanalıma hoş geldin. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Klan Başkenti'nde capcanlı baskınlar yapacağız. İnşallah hoşunuza gider. Bir adet like atarsınız ve kanalımıza da abone olursunuz. Evet, elimizdeki üç bin altı yüz altını harcayarak başlayacağım arkadaşlar. Barbar kampına giriş sağlıyorum. Barbar kampında bir adet dev topumuz var. Bu dev top için yükseltme yapılıyor ve buna destek atırıyorum. üç bin altı yüz altını verdim. Geriye kalan altın içinde baskınlarımı yapıp daha sonrasında buraya bağışlamayı planlıyorum. İnşallah baskınlarımızla birlikte buradaki dev topu tamamlarız. Şimdi golem ocağından mı başlasak? Barbar kampında bir yüzde elli yedi varmış. Bonus alma şansımız da bulunuyor. Şöyle bir bakalım. dört bin dokuz yüz otuz beş altın veriyor. Buraya aslında bir binici saldırısı gerçekleştirebilirim. Dev topu alırız abicim. Orada bir problemimiz yok. Okçularla alırız. Onun dışında bize sıkıntı yaratabilecek bir bomba kulesi var mı? Bomba kulesi de yok. E muazzam. E şuradan ben füzeyi de alırım. Ben burayı fullerim aga. Ben size söyleyeyim. Saldırı butonuna bastım. Orduyu güncelliyorum. Hemen binicilerimden destek alıyorum. Ve peşine de birazcık okçu desteği attım. Şöyle yedi okçu on iki biniciyle saldırı yapacağım. Arka taraf için bir buz alıyorum. Biniciler için de bir şifa alıyorum arkadaşlar. Ve saldırıya geçiyorum. Köy tam bana binici saldırısı yap dedi, yani gördünüz. Şimdi şuradan bir başlayalım. İlk olarak aa bomba kulesi varmış bu arada. Şu bomba kulesini de alalım. Dev topu da alalım. Ondan sonra da üst taraftan ilerleyeceğiz ve saldırımızı başlatacağız. Kendimize de güzel bir koridor oluşturacağız. Anam havandan hasar yedim ya. Ya var ya, çok aceleci bir insanım arkadaşlar. Hemen orduyu sürüyorum. Böyle bak, fazladan bir okçu grubu gönderdim. Ya yine gönderecektik de inşallah bir tane daha atmam. Mermimiz tükeniyor. Bomba kulesini aldık, güzel. Şimdiki etapta hemen bir okçu gönderdim. Öfkenin içindeyiz. Öfkeyle birlikte buradan füzeyi alabilirsem muazzam olacak. Havan da indi. Abicim devler beni orada uğraştıracak. Ah devler, gidin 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 gidin. Güzelsiniz. Bir okçu iki okçu attım. Füzeye odaklanmaları için mantıklı bir hamle yaptım. Ve saldırımı da yavaştan başlatıyorum. Bakın şu koridor güzel arkadaşlar. Şuradaki koridora birazcık binici attım. Daha sonrasında aslında dondurmaya da gerek yokmuş bu arada. Şöyle kenardan desteklerimi atıyorum. Şöyle bir şifa büyüsü binicilerin hayatta kalması adına. Evet, o bayağı bir tuzağa denk geldik. Şimdi şurayı da donduralım abi. Orayı da dondurduk. Güzel. Şuradan da birazcık binici desteği attım. Sol tarafa da bir okçu grubu gönderdim. Savunmaları birer birer indiriyoruz biniciler sayesinde. Galiba üç yıldıza ulaşacağız.
Tesla kaldı bize sıkıntı yaratabilecek bir bomba patladı ama nafile. Okçular da sol tarafa aldı. Muazzam bir planlama ve süper bir saldırıyla köyü fullledik arkadaşlar. Yani buza gerek yokmuş. Ben buzu füzeye atmak için almıştım da yine de işimize yaradı. Hani onun yerine belki şifa, yanına yıldırım da yapılabilirdi ama bu şekilde de güzel bir saldırı gerçekleştirmiş olduk. Yani bugünkü videomuzun konusunu birazcık binici üzerine yapmak istiyorum. Maksimum binici gerçekten güçlü. Birinci baskınımız tamamlanırken dört bin dokuz yüz otuz beş altın aldık. İkinci saldırımızı nereye yapacağız? Hemen şöyle bir bakalım. Büyücü Vadisi olabilir. Büyücü Vadisi'ne bir bakalım. Evet, Büyücü Vadisi'nde dev toplar var ama füze yok. Bu güzel bir haber. Merkeze okçularla girsem, bir yandan da soldan girsem, şu dev topları alsam, sonra buraya yine binici madenci yapsam nasıl olur? Bence güzel olur ama içeri iyi bir şekilde girebilir miyiz? Deneyeceğiz abicim. Şimdi orduyu siliyorum. Okçu üzerine bir kombinasyon yapacağım ve yanına da koçbaşı alacağım. Fazladan koçbaşı almam lazım. Çok fazla duvar var. İki öfke, bir yıldırım aldım. Kaydet dedim ve saldırıya giriyorum hiç vakit kaybetmeden. Şuradaki etaptan bir koçbaşı atalım. Duvarı bir kırdık. Şuradan da bir okçu atalım abi. İkinci duvarı kırmak adına bir koçbaşı daha atıyorum. Duvarı kıracağız. Burada bir problem yok. Çok güzel. Şimdi şöylemesine bir öfke atmam gerekiyor. Şöyle attım. Okey. Şuradan bir okçu gönderdim. Daha sonrasında şuradan bir okçu gönderdim ve dış taraftan bir okçu gönderdim. Mızrak atarları temizlediğimize göre yavaştan koçbaşını atıp iç tarafa doğru yönelelim. Şu an için yanlış yaptığımız bir şey yok. Gayet güzel planlı ilerliyoruz. Şuradan bir koçbaşı daha atalım. Buradaki dev topu da almak istiyoruz. O dev topu, aa, üstten ulaşabiliriz lan. Biz niye alt tarafı zorlayacağız ki? Evet, şuradan ulaşmayı deneyelim abi. Abi oradan atamıyoruz çünkü. <laughs> Şuradan okçu atalım. Dış taraftan o zaman ilerleyelim arkadaşlar. Bir ekip daha gönderelim. Tekli Cehennem Kulesi'ni alalım. Tekli Cehennem iniyor. Güzel. Buradan bir okçu daha gönderiyorum. Dış taraftan da okçumu gönderdim. Süreyi de bir yandan kontrol etmemiz gerekiyor. Ilık ılık buradaki merkezdeki dev topa doğru ilerliyorum. Evet, sanırım ulaştık. Bir tane koçbaşı atmadan önce bir okçu temizliği yapalım. Şuradan da bir ekip gönderelim ve koçbaşını atalım. Bir öfkemiz daha var. Buradaki amacımız şuradaki dev topa ulaşabilmek. Bak, öfkeyi atarken ilk başta çok tedirgindim. Bu doğrultuda attım. Şuradan bir tane daha atalım ve okçu gönderelim. Anam, koçbaşı attım. Okçu gönderecektim ya. Şu dev topun mutlak surette inmesi lazım. Onu indirmek için uğraşıyorum. Üst taraftan da bir ekip göndereceğim. Süre açısından galiba çok da sıkıntılı değiliz. Yavaş, birazcık acele etmeden devam edelim.
Okey, şuradaki süper büyücüyü alalım abicim. Haydi. Alttaki dev topu da hala alamadık. Bir tane daha gönderdim. Yani hem aşağıda top arabasına sıkıyoruz hem ee, dev topa sıkıyoruz. Çok da mermimiz kalmadı. Şu aşağıyı almam gerekiyor. Evet. Buradan da üstü almam lazım. Şöyle alttakini aldık abicim. Orada sıkıntı yok. Şuradan gönderdim. Güzelim, şuradaki duvar kırık değil. O yüzden mi böyle yapıyorsun? Anlamadım ya. Tamam. Yine aldık bir şeyler. Kötü değil. Bir binici zorlayacağız şimdi arkadaşlar. Dondurma mı alsam? Onu bir kontrol etmem gerekiyor. Şu merkezdeki tekli cehennemle dondurmayı mı? Şurayı dondursak nasıl olur? Yoksa iki şifalı mı yapsam? İki şifalı daha güzel olur ya. Arka tarafa da sektireceğiz. İki tane şifa alacağım. Bilmiyorum doğru mu yapacağım, yanlış mı yapacağım ama şifa daha beni çok tatmin etti şu an. Bu arada okçu almamız gerekiyor. Hatta koçbaşı da alalım, ne olur ne olmaz. Evet, şöyle yaptım. Şifa aldım abi iki tane. Bir tane de yıldırım aldım. Kaydet dedim ve saldırıya geçiyorum. Buradaki dev topu mutlak suretle almam gerekiyor. Ama alamadık. İnat ettik. Bir koçbaşı atalım ya. Abicim oraya da gitmiyor. Yani şimdi attığımın dev topa gitmiş olması lazım artık. Abarttık çünkü yani. Bayağı bir okçu gönderdim. Sonunda ulaştık. Şimdi öfkeyle birlikte abicim daha aşağıdaki topa gidiyorsun ya. Gözünü seveyim. Dev topa git. Dev topa git artık. Bak yine ikiye ayrıldılar ya. Neyse alacağız. Böyle böyle alacağız. Bir grup daha göndereceğim ve dev topu alacağız. Üst taraftaki evlerde de bok mu var yani, anlamış değilim de. Evet, burayı aldık arkadaşlar. Şimdiki etapta saldırımı başlatırken bir okçu grubu daha gönderiyorum. Şöyle yapacağım. Alt taraftan şöyle binicilerimi gönderdim. Hemen koçbaşıyla da şu büyücü kulesini kesmek istedim. Yani onu tanklatmak istedim. Şu şekil koşu yoluna doğru binicilerin bir şifa büyüsü atıyorum. Güzel. Sol tarafı da mızrak atarı okçulu almak istedim. Burada bir şifa büyüsü daha kullanmamız lazım. Ağır savunmalar var ve top arabası var. Bir tane binicimiz kalmış. Onun desteğini de şuradan atıyorum. Bayağı bir binicimiz var. Ama iki tane dev topa oturursak büyük sıkıntı yaşarız arkadaşlar. Benden söylemesi. Binicilerimiz ayrı gayrı gidiyor. Bizim için daha güzel hayatta kalmaları adına. Okçu da destek veriyor. Büyücü kulesini aldık abi. Aldık, süper. üç yıldız galiba geldi. Yani binicilerin ayrışması çok güzel oldu benim için. En azından bir grup ölürse diğer grup hayatta kalacak ve üç yıldızı almasını bildik. Top arabaları. Gidin kumda oynayın abi. Gidin kumda oynayın. Çünkü biniciler size gelmeyecekler. Garnizonu yıktık çünkü.
Şimdi burada süre açısından bir problem gözükmüyor ama binicilerimizin yine ayrılması güzel olur. Ee, süreden sıkıntımız yok eyvallah ama yine hala bir dev bomba korkusu var. Yani iki saldırıda fulllemenin mutluluğunu gerçekten fazlasıyla yaşıyorum. Yani buraları iki saldırıda fullersek güzel olur. üç yıldız maksimumu, yani üç yıldızın üstüne, üç saldırının üstüne çıkmamamız lazım. Ulan kumda oynayayım falan filan dedik. Biniciler gitti. Hala orada vakit kaybediyor ama yine de sağ olsunlar şifa büyüsünün içine girdiler. Şifa büyüsünün içinde canlarını doldurup evi yıkmaya gidiyorlar. Evden sonra da üst taraftaki büyü vadisinin büyü kulesini yıkacaklar ve üç yıldıza ulaşacağız. üç saldırıda güzel altına ulaştık. Bir önceki saldırıda kaç altın aldık ona dikkat etmedim ama o saldırı birazcık düşüktü. beş bin altı yüz kırk aldık arkadaşlar. Muazzam. üç tane saldırımız var. Şimdi bu üç tane saldırıyı nereye kullanalım? Balonla gününe ve golem ocağına bir bakalım. Golem ocağında yüzde kırk alınmış. Ağır savunmalar inmiş mi? Çoğu duruyor abi. Birisi saldırıyor. Kim saldırıyor? Diriliş Hasan Ömer saldırıyor. İnşaatçının atölyesine yüzde yetmiş altı alınmış. iki bin iki yüz yetmiş beş bize gelmez. Bedava altın, orayı başkası fullesin, bonusunu da alsın. Şuraya bakalım. Şimdi buraya nasıl girebiliriz? Ya okçularla gireceğim ya dağ golemiyle gireceğim. Açıkçası şuradaki kayalarda köyü ortadan ikiye bölüyor. Dağ golemiyle şöyle önden ilerleyip dalabilirim abicim. Buraya binici şu an yemez. Aman diyeyim yemez. Patlarız, büyük patlarız. Okçu da alalım. Şöyle okçu da aldım. Hatta iki de koçbaşı alalım. Ya da dağ golemi ya alalım alalım. <laughs> Alalım alalım. Yoksa sıkıntı olabilir arkadaşlar. Şöyle saldırıya geçiyorum. Alt taraftan giriş yapacağım. Alt taraftan direkt dağ golemini atıyorum ve dağ golemiyle evleri, topları, mızrak atarı, hava savunmasını yıkacağım. Bir yandan okçularımla da bedava altın kovalayacağım. Şuradaki evler mesela. Öfkeyi şu bölümde atmayı planlıyorum. Belli bir zaman için golem önden tanklar diyecektim de bayağı da canı gitmiş lan. Şöyle bir öfke atalım biz. Okey. Arkasına bir tane de destek okçu grubu attım. Buradaki bedava evleri almaya devam ediyorum. Yani diğer saldırımızda en azından iç kısma daha kolay uğra- ulaşalım. İki taraflı ulaşırız arkadaşlar. Şimdi bu taraftaki temizlik de devam ederken yavaştan füzeye doğru geldik. Tekli cehenneme uğramazsak bizim için güzel olur. Baya güzel olur çünkü tekli cehennem bizi anında eritebilecek kapasitede. Dağ golemi şuraya kaydı. İnatla gideceğim diyor. Bir koçbaşı attım. Arkadaki duvarı kıralım. Tekli cehennem odaklandı. Hemen orada bir dondurma işlemi gerçekleştirdim. Ve dağ golemini de yavaştan kaybediyoruz. Ama elimdeki okçularla şuradaki füzenin alımını sağlayacağım. Öfkemizin boyutu güzel. Tekli cehenneme de ulaşırız. Evet, tuzağı çıkarttık. Bir tane gönderdim. Buradan topu alalım arkadaşlar.
Ilık ılık tekli cehenneme doğru ulaşıyorum. Tekli cehennemi de alacağız. Füze sıktı. Sıkıntı yok. Bir okçu grubu daha gönderdim. Burayı da alacağız. Şuradan da bir ekip gönderelim. Buradaki Tesla'dır, vırrıktır, cırrıktır. Onları da alalım. Bir yandan koç başında attım. Onlar da ilerleyişini sürdürsün. Güzel, bayağı bir temizlik yaptık. Şuradan bir okçu daha atalım. Ne kadar savunma varsa temizleyebildiğimizi temizleyelim. En azından Tesla'dan da alalım. Tesla'dan da aldık. Şu alttakilere yönelmediler. O birazcık kötü oldu ama sıkıntı yok. Kaç aldık? üç bin sekiz yüz. Kötü değil. Şimdiki saldırımızda buradan üç yıldız alırsak bizim için güzel olur. Ama birazcık zorlayıcı olacak. Çünkü ağır savunmalar hala arka tarafta koruma işlemi yapıyor. Okçularla ilk başta şuraları temizlerim. Dağ golemini atarım ama buradaki tekli cehennem bizi mahveder mi etmez mi bilmiyorum. Aynı kombinasyonla giriş yapacağım. Öfke mi şifa mı alalım? Ya öfkeyle girelim abi. Dağ golemi yıkıp derbeder etmesi lazım. Bu anlamda öfke daha etkili olacaktır diye düşündüm. Dağ golemine yol açmak için şuradan bir okçu gönderdim. Şu bölüme de okçu gönderdim. Öfkenin içindeler ne de olsa. Burayı bir temizleyelim. Şimdi canlar, e, dağ golemini en üstten atacağım. Şurayı da temizleyelim o yüzden. Dağ golemini de atalım. Zaten yavaş yavaş geliyor. Şuradan gele dursun abi. Biz de buradan koçbaşıyla bir duvar kıralım. Öfkemi buraya harcamayacağım ama iç kısımdan temizliğe devam edelim. İç kısım daha sağlıklı duruyor. Şuradan bir koçbaşı daha attım ve okçu ekibi gönderdim. Burada bir kalabalık yaratıyorum. Koridor oluşturmak için dağ golemine tamamen koridor oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Evet, iç kısımdan bir ekip daha gönderdim. Okçu ekibi. Dış kısımdan da bir tane daha göndereceğim. Öfkelerimi hala saklıyorum. Dış taraftaki mızrak atarları alıyoruz abicim. Şimdi şuradaki tekli cehennem beni çok korkutuyor. Bir tane okçumuz kaldı. Onu sakladım arkadaşlar. Şöyle bir koşu yoluna öfke atarak başladım. Yavaş yavaş çünkü tekli cehenneme de yaklaşıyoruz. Birazcık problem yaratacak gibi. Hani duvarı da kırarsak bir okçu ekibi gönderirim. Şöyle bir öfke daha attım. Şurayı bir yıldırımlamam lazım. Acilen tekli cehenneme almamız lazım ama füzeler geliyor. Bir okçu attım, sağa kaydılar. İşte ben bundan korkuyordum. Yemin olsun bundan korkuyordum. Maalesef bu sefer üç yıldız alamadık. Bayağı da bir altını içeride bıraktık ya. Of of, o kadar da çabaladım yani. Sırf golemi, dağ golemini füzelere, tekli cehenneme yönlendireyim diye. Ama olmadı. Bir saldırım kaldı. Onu da ejderha kayalıklarına yapacağım. En sevmediğim düzen ama giriş yapacağız. Şimdi Buraya da dağ golemiyle giriş yapsak nasıl olur? Dağ golemi önden tanklar, arkadan okçularla temizleriz diyorum. Şurası acayip kalabalık, savaşı buradan başlatacağız. Şuradan girsek iki tane tekli cehennem var ya buradan girersek. Mecbur buradan gireceğiz. Bu arada başka girecek yer yok. Şöyle bir dondurma. Oo, tekli cehennemlere dondurma diyorum. Denenir abi. Bir de bunu deneyelim. Şöyle dondurma aldım. Yine aynı tarzda giriş yapacağım. Vallahi giriş yapacağım. Saldır dedim. Şu iki tane tekli cehennemi ve şuradaki ağır savunmaları donduracağım arkadaşlar. Evet, saldırımı dağ golemiyle başlatıyorum. Vallahi bir çılgınlık yapıyoruz da hadi hayırlısı. Arkadan da bir okçu gönderdim. Sağ tarafı boş verdim abi. yirmi bin küsürlerde bir altınımız var. Bir tane öfkemiz var bu arada. İyi değerlendirmek lazım. Yani şu koç başlarını almasa mıydım ya? Neyse, alabildiğim kadar altın almam gerekiyor. Bu doğrultuda saldırı yapacağız. Dondurmanın etkisi zaten uzun sürüyor. Şöyle bir dondurma attım arkadaşlar. Evet, koç başlarıyla bir destek atalım ve şöyle bir öfke atalım. Koç başları da en azından önden tanklasın da tekli cehenneme bizim dağ golemi direkt yakalanmasın. Yani şu çılgınlığa bakar mısınız? Arkadan okçuları da gönderiyorum. Temizlik yapsınlar diye. Şu an dağ golemi öfkenin dışına çıkmış durumda. Çılgınlarca okçularımı atıyorum. Buradan temizleyebildiğimi temizleyeceğim abi. Ekmeğimize bu şekilde bakacağız. Yani öfkeyi biraz daha önden atsaymışım güzel olurmuş ama birazcık fiyasko bir saldırı oldu gibime geldi. Çok erken bitti lan savaş. <laughs> Her yerden sıkıyorlar çünkü arkadaşlar. Yine de aldık bir şeyler. üç beş bir şeyler aldık. Yine yolumuzu bulduk. Bir iki üç K aldık gibi. Evet, hava savunmasının orayı da aldık. Evi de aldık. Mızrak atara da sektirseydik güzel olurdu ama iki bin altı yüz otuz. Yapma be gülüm ya. Yapma be. yirmi binin üstüne çıktık mı bir bakalım. Oo, yirmi üç bin yüz seksen dört. Güzel almışız lan. Üçüncü sıradayız arkadaşlar. Yani bir yedi yüz sekiz yüz, bak son saldırı fiyasko olmasaydı birincilik tahtındaydım. Ulan biri hep böyle çılgınlık yaptığımda bir bok çıkıyor ya. Yani biraz daha keşke dikkat etseydik de dağ golemiyle ejderha kayalıklarına girmeseydik, değil mi? Ejderler bizi alev alev yaktı. Şimdi barbar kampına girelim. Buradaki dev topumuza altınımız yetiyor mu? Bir bakalım. Şöyle yirmi üç bin yüz seksen dördü bastım. Ucu ucuna kaldık. Neyse, birisi tamamlar. Öncelik verdiği işaretledim bu arada. Barbar kampına giren birisi iki bin yedi yüz otuz yedi altın verip tamamlama işlemini yapar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Güzel oldu, eğlenceli oldu. Ben öyle düşünüyorum. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.